Evet arkadaşlar, Saman Torbası kanalına hoş geldiniz. Bugün en az kupalı karakterlerimizle vs atacağız.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yusuf Bera'yla en düşük kupalı karakterlerle vs atacağız. Bir önceki videomuzda en yüksek kupalı karakterlerle vs attık. Bakalım onda berabere kalmıştık. En düşük kupalı karakterlerle vs attığımızda kim daha iyi olacak? Gene 5 maç yapacağız Yusuf Bera.
Evet.
Oyuncularımızı, karakterlerimizi yeniden sıralıyoruz. Sizi daha fazla bekletmeden hemen VS'lere geçiyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet Yusuf Bera.
Evet.
Kabul ettim. Şimdi botları kapatalım.
Botları kapat.
Arkadaşlar botları kapatıyoruz. Sadece biz olacağız. Hemen karakterlerimizi açıyoruz. Şuradan en az kupa olarak sıralıyorum. Evet. Sırala Yusuf Bera sende.
Benimki en kötü karakter çıktı.
Ben bilmiyorum artık. Ben sıraladığım zaman en düşük Albay Raf.
Sende Albay Raf var. Arkadaşlar.
Albay Raf mı? Diğeri neydi? Kimdi oğlum o?
Bu Hank.
Evet. Albay Raf ve Hank başlıyor arkadaşlar. Yusuf Bera başlatıyorum. 3, 2, 1. Birinci maç başlıyor. Evet. Fazla bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen hazırım dedim ve ben oyuna giriyorum. Yusuf Bera'yı bekliyorum şu an. Yusuf Bera'm da herhalde giriş yaptı. Bakalım. Bir önceki oyunda Yusuf Bera biraz mızıkçılık yaptı ama bu oyunda kendini kurtarabilecek mi? Ben biraz daha ciddi oynayacağım bu oyunda. Çünkü Yusuf Bera hep benden iyi olduğunu iddia ediyor. Sizler de yorumda bahsederseniz çok güzel olur. Kim daha iyi oynuyor? Acaba Yusuf Bera mı yoksa ben mi? Yusuf Bera neredeymiş?
Tabii ki de ben.
Ya Yusuf Bera'yı alırım ben bu karakterle ya. Yusuf Bera, o karakteri ben yerim oğlum.
Yüküm olursa ben seni yerim.
Ben bilmem. Ben o karakteri yerim gibi geliyor. Şimdiden 1-0 diyebiliriz arkadaşlar. Gel bakalım Yusuf Bera, şuradasın. Gördüm seni.
Ben duvarın arkasında vuruyorum bu arada.
Farkındayım. Evet, evet. Neredesin? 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 Geliyor. Evet. Şunu al bakalım. Hadi sana o benim hediyem olsun. Yusuf Bera'ya bir tane yük hediye ettim. Yusuf Bera, o balonu ne kadar büyüttün öyle sen ya. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Bir tane de bomba attım. Neydi o Yusuf Bera?
Ya.
Al bakalım. Yusuf, yedim seni.
Bu karakter baklı ya.
Ben bilmem artık. Arkasından kovalıyorum arkadaşlar.
Ben tutmuyorum ki şu an.
Nasıl tutmuyorsun ya? Evet. Yusuf. Oğlum iyi kaçıyorsun ha. Anam. Anam. Gel oradan, gel oradan, gel. Tak. <laughs> O neydi öyle?
Bunun imkanı bile yoktu ki.
Evet. 1-0. Evet, şimdi sıradaki karakterime geçiyorum. Sırada Eş var arkadaşlar. Eşe karşı bakalım kim? Yusuf Bera.
Bu sefer direkt öldüm.
Kim? Kim? Oo, 2-0 alacağım arkadaşlar. Yusuf Bera'yı yedim bu bölüm.
Yani siz de yorumlarda bahsedin.
En azından
Kim daha iyi oynuyor? Yani belki bizden daha iyi oynayanlar var ama biz ikimiz arasında yarışıyoruz şu an Yusuf Bera ile. Yusuf Bera'yı bakalım bu bölümde yeneceğim. Bu arada yorum yapıp beğeni atarsanız çok seviniriz. Kanalımıza da abone olursanız bizlere destek olmuş olursunuz. Sizlere kocaman kocaman teşekkür ediyoruz. Gerçekten şöyle bir şey söylemek istiyorum. Siz abone olduğunuzda biz mutlu oluyoruz. Yani inşallah, değil mi oğlum?
evet.
Evet, gidiyorum şu an Yusuf Bera'yı arıyorum. Neredesin Yusuf Bera? Yusuf Bera gene meydana gitmiş. Meydandaki o büyük büyük şeyler var ya, yükler var ya, onları toplamaya çalışıyor. Aman Allah'ım Yusuf ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaçmam lazım lan. Hayır. <laughs> Allah'ım. Yusuf. Yedin gene beni. Yusuf Bera acayip odaklanıyor arkadaşlar. Kafa şöyle. Oğlum biraz yüzünü kaldırsana. İnsanlar seni görsün. Evet. Şu an Sprout'ta çok iddialı değilim.
Bak kim var bir.
Kim var?
Bak.
Allah'ım bakalım Sprout mu yoksa o ikizlerin adı neydi oğlum?
Larry ile Lori.
Larry ile Lawrie mi bakalım. Sprout alır mı acaba ya? Sprout'la çok iyi oynayan arkadaşlar var. Ben biliyorum ama ben çok beceremiyorum Sprout'la oynamayı.
Snake Talk da oynuyor.
Çünkü bakalım bakayım Sprout'la yapabilecek miyiz? Şu an 1-1.
Yapamaz.
Şu an 1-1. Neredesin bakayım? Hadi hiç yük alma. Hiç yük alma. Hiç yük alma. Neredesin? Hiç yük almadan bu bölümde neredesin? Neredesin? Neredesin?
Meydana gel.
Meydanda mısın?
Evet. Sen benim kadar uzağa fırlatamıyorsun ki.
Bunun bir de ikinci patlaması var.
Hazır.
Larry ile Lawrie'nin ikinci patlaması oluyor. Oho, biz akşama kadar böyle dolanırız.
Al al. Ben seni alırım.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum. Evet. Bakalım. Anam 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 anam. Neredesin? Anam yük alacağım nerede? Yük istemiyorum, yük istemiyorum. Yüksüz savaşacağım. Anam. Öldüm arkadaşlar. Yusuf Bera 2-1 öne geçti. Hemen bekletmeden diğer oyunumuza başlıyoruz.
Evet.
Diğer oyunumuzda Sprout'tan sonra evet, kimmiş bu benim arkadaşım? Crow var arkadaşlar. Crow'u aldım. Yusuf Bera mı?
Crow mu?
Evet. Seninki ne?
Benimki bu.
Seninki Jin.
Gene.
Evet. Yusuf'unki Jin. Benimki Crow. Bakalım Yusuf Bera mı? Yoksa Crow mu?
Bak.
Bu sefer ben herhalde ne?
Bir şey düzeltebilir miyim? Onun adı Crow değil, onun adı Krom.
Neydi bunun adı? Crow muydu? Anam Crow diyordum ben ya. Oğlum niye söylemiyorsun? Kaç kere tekrarladım ya.
Ya ben senin konuşmanı bitirmeyi bekliyorum.
Benim bekliyorsun sen de. Bu sefer. İyi tamam söyle ama müdahale et yani. Ben şimdi çok hakim değilim belki oyuna ama senin de müdahale etmen lazım. Yusuf Bera bana bilerek yanlış söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Farkında olmadan yanlış söylüyoruz ama geç düzeltiyor. Neredesin sen? Bakayım şuradan.
Ya bakma.
Bakayım şuradan.
Bakma.
Şuradan bir tane atayım ben. Gördüm seni. Seni yerim ben.
Seni yerim. Seni yerim. Yiyeceğim bu el. 2-2 yapacağım. Kurtuluşun yok. Şuraya gideceksin herhalde. Şuraya gideceksin herhalde. Şuraya. Bu arada benim de canım azalmış yani. Yusuf Bera tek tek ata ata. Oo. Yusuf Bera'nın menzili daha fazla arkadaşlar. Yusuf Bera'nın menzili daha fazla olduğundan dolayı benim canım bayağı azaltmış. Ben hiç fark etmedim bak.
Baba çakala bak.
Bak babasına çakal diyor bak.
Sen de çakallık yap.
Oğlum çakal olur mu baba? Arkadaşlar bakın çocuklar. Babalara çakal denmez ha. Yusuf Bera'nın demesine bakmayın. Al bakalım sana. Allah'ım ya.
Yenemezsin ki. Ultim dolursa hiç yenemez.
Evet alacağım herhalde. Alacağım gibi.
Senin canın kaç? Sen onu biliyor musun acaba?
Şu an atıyorum. Canımı doldurayım şöyle. Hiç vuramadım ya. Nasıl oluyor bu ya? Arkadaşlar atıyoruz atıyoruz. Yusuf Bera'ya değmiyor bak. Şimdi değdi. Bu bölüm alırım oğlum ben. Bu bölüm alırım. Kurtuluşun yok gibi.
Senin yok gibi durmuyor mu acaba?
Ben aldım gibi seni. Aman Allah'ım. Ultiyi açtı ve benden aldı arkadaşlar. Şu an kaç oldun sen?
3.
3-1 mi?
3-1.
3-1. Hızlıca diğer bölüme geçiyorum. Şimdi sırada bu Miko. Miko'yu aldım arkadaşlar. Sende kim var?
Amber.
Tamam, Amber var. Amber'e karşı Miko. Bakalım kim alacak? Amber mi?
Alırsın beni.
Ben alırım. İnşallah alırım yani. Çünkü 3-1 geriye düştüm. Hiç bu kadar geriye düşmemiştim. Demek ki güçlü, yüksek kupalarda daha iyi oynuyorum ben arkadaşlar. Evet. Yusuf Bera. Bakalım alabilecek miyiz? Miko iyi bir karakter. Seviyorum. Yani
Ama sinir ediyor bağımı.
biraz şöyle sinir ediyor arkadaşlar. Şeyi çok geç doluyor. Yani vuruşları çok geç doluyor. Bakar mısınız? Şuna bakın. Yani bir saat geçti, ikinciye yeni geldi. Yani bunun biraz daha hızlı dolması lazım. Hızlı dolduğunda gerçekten çok iş yapar. Bunun en sevdiğim yanı da şu. Neredesin sen?
Zıplayarak gidiyor mu?
Zıplayarak duvarların arkasına geçebilip. Ama o neydi öyle ya? Sen ne açtın ya?
Aksesuarımdı. Aksesuar aç.
4-1. 4-1 arkadaşlar. Buradan döndürebilecek miyiz? Evet. Şimdi sevdiğim bir karakter Nani.
Bu sefer kostümlü Nani arkadaşlar. Yeni kostümüyle karşınızda.
Bir saniye.
Yeni kostümüyle 4-1.
Ama bunu kaybedersin.
Bunu kaybedersem Yusuf Bera alıyor. Ama Yusuf Bera kaybetmeyeceğim bunu ya. Bunu kesinlikle bakın arkadaşlar.
Kaybedersin.
Bunu iddia ediyorum. Bakın. Siz de bakın göreceksiniz. Ben alacağım bunu.
İddia edebilirsin ama kaybedeceksin.
Çünkü ben iddia ediyorum bunu kaybetmeyeceğim. %99, yani Yusuf'a %1'lik bir ihtimal veriyorum.
Ha?
%99 ben aldım. Ben sana söyleyeyim.
Yok, alamaz.
Yani ben aldım. Ben sana söyleyeyim. Bu nasıl vuruştu öyle? Aman Allah'ım. Arkadaşlar o kadar iddialı konuştuk ki. Yusuf Bera gerçekten iddiamı %1'lik ihtimalimi %100'e çevirerek oyunu aldı. 5-1 bitirdik arkadaşlar. Yusuf Bera'yı tebrik ediyorum. Evet Yusuf Bera, tebrik ediyorum.
Evet.
Yusuf Bera bu bölümde çok iyi oynadı. Yani düşük kupalarla daha iyi oynadı. Ben gerçekten elimden geleni yaptım ama olmadı. Bir dahaki oyunlarımızda ben sana göstereceğim. Boşuna böyle pis pis gülme.
Gösterirsin, göster.
<laughs> Boşuna pis pis gülme. Seni yiyeceğim bir dahaki bölümlerde. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olarak destek olursanız çok seviniriz. Bakın en kısa zamanda 1000 aboneye ulaşmak istiyoruz. 1000 abonede inşallah yeni yeni videolarla karşınızda olacağız.
Evet.
Bizim sadece Brawl Stars videomuz yok. Aynı zamanda deney videolarımız, aynı zamanda gezi videolarımız da olacak.
Gezi.
Sizlerden bu desteği bekliyoruz. Bu desteği bizden esirgemezseniz seviniriz. Bu arada vaktinin çoğunu telefonda ya da tablette geçiren çocuklara da şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bu doğru bir şey değil. Yani eğlence zamanlarında video izleyebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için eğitici video, eğlendirici videolar izleyebilirsiniz. Ama zamanınızın çoğunu geçirmeyeceksiniz. Dersinizi, ailenizi ihmal etmeyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Yusuf Bera, söyleyecek bir şeyin var mı?
Evet.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bay bay.